Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz bu bitki hayıt otu. Şifalı bitkilerden, tüm kadın hastalıklarında kullanılan şifalı bir bitki, tıbbi bir bitki. Erkeklerde cinsel gücü azalttığı biliniyor. Prostat kanseri tedavisinde kullanılıyor. Açık mor çiçekleri var. Çalılık, ıı, odunsu bir bitki gördüğünüz gibi. Size şöyle çiçeklerini göstereyim. Bakın böyle mor, çok güzel çiçekleri var hayıt bitkisinin. Hayıt otu bitkisi bu arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.